Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Oğuzhan'cığım iki bin yirmi bir Ağustos'ta Boğa burçları.
Valla Boğa burçları için çok değişik bir dönem başlıyor. Ee, hem çok güzel hem de çok temkinli olunması gereken bir ay. Şimdi güzel olan kısımlara ayrı, temkinli olan kısımlara ayrı. Ee, şimdi Venüs Başak Burcu'nda, ki Venüs Başak Burcu'nu çok sevmez ama Boğa Burcu'na iyi bir bakışla on birinci ev ve dokuzuncu ev üzerinden Boğa'ya doğru yaklaşıyor. Boğa Burcu'nun yöneticisi Venüs. Şimdi bu tabii ki boğa, bir kısım Boğa burçlarının tatile gideceğini, seyahat edeceğini, arkadaş grupları içinde bulunacağını, sosyalleşeceğini, biraz da sosyal çevresinden keyif, neşe, eğlence gibi etkileri çok fazlasıyla alacağını gösteriyor. Aynı hatta Mars da giriyor.
Hmm.
Şimdi aynı hatta Mars da girdiği için Mars'ın da bu bölgeyi aktifleştirmesi, yani arkadaş grupları ve sosyal yaşam bu ay çok önemli. Yeni çevreler, yeni çevrelere girmek. Bunun yanında işte dernekler, kulüpler, partiler, siyasi organizasyonlar, kulüp, spor organizasyonları. Bunun için de biraz daha fazla bulunmak ama bir tarafta Venüs yani destekleyici, destekleyici, e, kısa vadeli değil Venüs Başak, çünkü kısa vadeli olmaz. Bir taraftan Mars'la beraber giriyor. Şimdi burada ikisi de on birinci ev hattı üzerine geldiği için burada daha ziyade ortaklıklar, pazarlıklar, arkadaşlar, o dönemde çıkacak arkadaşlıklar ve dostluklardan gelebilecek çok ciddi e, ortaklık fırsatları, para kazancı fırsatları, e, yol açıcı deriz o arkadaşlıklara. Mesela e, nedir? Biliyor musun işte X, Y, Z der, Hollanda'da bir iş var, gel birlikte yaparım der gibi fırsatların karşınıza çıkacağı bir ayı temsil ediyor.
Hmm.
Bu etki ayın altısından itibaren on dördüne kadar devam ederken bunların bir kısmı dokuzuncu ev ve beşinci ev hattı üzerinden olduğu için dokuzda seyahatler, bir kısmı seyahate çıkıyor, yolculuğa çıkıyor veya eğitimle ilgili güzel haberler alıyor veya çocuğu işte bir sınavı kazanmış oluyor veya çocuğu için eğitim için, çocuğunun eğitimi için başka şehirlere gitmek zorunda kalıyor. Belki başka ülkelere gidecek, bilemeyiz, harita gösteriyor. Orada Mars ile Venüs'ün destek attığı noktalarda bunlar iyi. Sorun yok. Hatta bazı boğalara doğum haritasında işte Venüs'ü Başak'tadır, Mars'ı Akrep'tedir. Aşk bile getiriyor. İlişkiyi bile getiriyor. Ama bu ilişkilerde temkinli olmak gerekiyor. Uranüs var öbür tarafta.
Hmm. Ne gibi?
E, Uranüs'e gelen Uranüs'e gidiyor.
Ani bitiş ha.
Ani başlıyor, ani bitiyor. Bununla ilgili bir video yaparım. Yanlış biliniyor bu bizim ülkede. Uranüs'le ilgili e, çok dikkat edilmesi gereken bir gezegen. Yani bazı astrolog arkadaşların da Uranüs'e, Uranüs'ün ağır açılarını görmeden yok Venüs Mars kavuştu, havada aşk var gibi yaklaşımları oluyor. Bunlar doğru şeyler değil. İnsanları doğru yönlendirmek lazım. Çünkü o havadaki aşk kokusu o Uranüs'ten aldığı için üç ay sürüyor, dört ay sürüyor.
E olsun ama yine de aşk kokusu.
Sonu kötü oluyor ya.
Ama aşk geliyor mu? Geliyor.
Şimdi doğru bir bakış açısı olarak bir de aşk geliyor ama
Öyle. E sonra kötü biter zaten söylemek istemez.
kafasını kırıyor yani.
<laughs> Olsun, aşk aşktır.
Bir de şimdi Uran yani Uranüs aşkı, Uranüs aşkı
Hiç yaşamamaktan iyidir. Biz de şimdi sağlam aşk arayacağız diye hayatım herkes aşksız kaldı.
ama ablacığım şimdi bak Uran şimdi Uranüs aşkı şöyle.
Bence ne yaşayabiliyorlarsa yaşasınlar, tecrübedir.
Yıllar önce, isminizi asla vermeyeceğim. İkinizi de çok seviyorum. Yıllar önce benim bir çiftim vardı. Böyle bir Uranüs transitiyle tanıştılar. Ve ben ikisini de çok severdim. İkisi de çok değerlidir. Bu hikayeyi anlatmak zorunda hissediyorum kendimi.
Anlat.
Uranüs'le başladı. Dedim ki ayı kaçırır sizi dedim. Başınız çok büyük belaya girer. Uranüs'le başlamış aşk feci biter. Bunlar işte şeye gidiyorlar, Kaz Dağları'na gidiyorlar, kamp yapacağım falan. Kıza ayı saldırıyor, adam kaçıyor.
<laughs>
Şaka değil, gerçek hikaye bu.
Özür dilerim.
Kız yirmi dört saat ağaçta asılı kalıyor. Ayıdan oğlan tabii otuz altı saat sonra geri dönüyor. İşte bekçi mekçi birilerini vuruyor. Kızı kurtarıyorlar falan. Ama tabii ki e, aşk bitiyor çünkü ayı kıza saldırdığında adam kaçıyor topuklayıp.
Aşkları bitti mi peki? Ne? Kıskanmış mı? <laughs> Kıskanmış mı?
Şimdi Uranüs böyle bir anormallik. Biri yani.
Kaçacak tabii.
<laughs>
Ama yani pardon, hani şimdi ayıyla dövüşemezsin ki. Kız da böyle çok maço birini arıyordu herhalde ama ayının karşısına çıkacak adam.
ama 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 o kıza orada kamp yapacağın zaman buranın ayı bölgesi olduğunda bakacaksın internetten ıvırdan zıvırdan.
Yani bunda Uranüs'ün hiçbir suçu yok, özür dilerim.
Şehirli kızı götürüyorsun sana. Ha, sen şehirli kız, sen şehirli kızı götürüyorsun ona, oraya.
Şimdi Uranüs'ü suçlamay. Uranüs'ü suçlamayalım hayatım.
Kızcağız ne bilir orada? Hadi işte romantizm yapacağız. İşte ıvır zıvır.
Harbiden ha.
Ha harbiden kıza ayı saldırınca sen topukla. Evet, bitti tabii ilişki. Normal. <laughs> İşte Uranüs böyle bir şey.
Yani. Ama burada Uranüs'ün bir suçu yok bence. Herifin gerizekalılığı.
Sen Uranüs'ü çok seviyorsun.
Ben yani sev, sevi ben tanımıyorum Uranüs'ü de yani hep bir gezegeni suçluyoruz.
<laughs>
<laughs> Biz çok muhteşemiz. E Boğa'ya geçelim.
Neyse biraz daha, biraz daha, <laughs> biraz daha ama bu ayı hikaye bazen derslerde de anlatırım da isim vermeden gerçekten ben bunu yaşadım arkadaşlar.
<laughs> Zaten ismini versen de biz bilmek istemiyoruz.
Yani bilmeyin zaten, çok da üzülmüştüm yani.
<laughs>
Çok da iyi bir çiftim. Neyse.
Hı.
Sevgiler.